Tortop'un muhteşem eğer yoksa yaşamı. Tortop, kralın çok sevdiği evcil kaplumbağasıydı ve harika bir yaşam sürmekteydi. Günlerini bahçedeki fıskiyeli küçük havuzda geçirirdi. Bazen yüzer, bazen de uyurdu. Bir saat boyunca kıpırdamadan bir çakıl taşına bakarak kendini eğlendirebilmesinin haricinde çok da değişik bir özelliği yoktu. Ancak Kral Faralya onu yine de çok severdi. Sarayın görevlileri onunla çok yakından ilgilenirlerdi. Havuzunun temiz olmasına dikkat ederlerdi. Ancak tortop yosunların üzerinden kaymayı sevdiğinden dibini biraz yosunlu bırakırlardı. Tortop basit birkaç kurala dayalı bir yaşam sürerdi. Aslında beyni ancak bir çakıl taşı büyüklüğünde olduğundan bu kurallar birkaç basit eğer-yoksa türü kurallardı. Bu kurallar Tortop'un tüm günlük rutinini oluştururlardı. Örneğin ne zaman yemek yiyeceğine karar vermek için çok basit bir mantık yürütürdü. Eğer karnı açsa yemek ye. Bu mantık tortop için çok iyi çalışıyordu. Çünkü acıktığı zaman yemek yiyordu ve doğal olarak acıkmadığı zaman da yemek yemiyordu. Bu bayağı güzel bir sistemdi. Yaşamının bazı yönleri için eğer kuralı birkaç farklı davranış biçimini de içerebiliyordu. Mesela yüzerken eğer fıskiye açıksa fıskiyenin altında oyna. Yoksa büyük kayanın etrafında yüz. Tabii ki tortop fıskiyeyi kayanın etrafında yüzmekten daha çok seviyordu. Bazen kararlar biraz daha karışık olabiliyor ve birkaç eğer-yoksa kuralını birlikte içerebiliyorlar. Eğer hava güneşli ise çimenlerde otur. Yoksa eğer hava ılık ve bulutlu ise yüzmeye git. Yoksa uyu. Tortop'un bakımından sorumlu olan bahçıvan çoğunlukla bu kaplumbağanın tüm yaptığı yemek yemek, uyumak ve yüzmek diye dalga geçerdi. Ki bu sözler pek de yanlış sayılmazdı. Tortop'un yaşamını düzenleyen mantık eğer-yoksa ifadeleriyle birbirine bağlanmış elli kadar farklı davranıştan oluşmaktaydı. Günlerden bir gün bir araştırmacı geldi ve bir hafta boyunca Tortop'un davranışlarını inceledi. Tortop'un rutinini oluşturan tüm davranışların mantığını üç dört parşömen kağıdına sığdırabilirdi. Bunun ne demek olduğunu anlayabilecek kadar zeki olsaydı tortop, belki de alınırdı. Ama onun yerine çimlerde uzanıp birazcık dinlendi. Çünkü hava ılık ve güneşliydi.
Ve bir gün hiç akla gelmeyen bir şey oldu. Bahçıvan, tortop belki sıkılmıştır diye düşündü ve ikinci büyük bir kaya ekledi havuza. Bu büyük kaya, Tortop'un eğer yoksa ifadelerine dayalı rutinini alt üst etmişti. Tortop'un yeni ortama uyum sağlayabilecek başka bir rutin oluşturabilmesi tam bir haftasını aldı. Sonuçta eski rutinine bir eğer yoksa ifadesi daha eklenmiş oldu. Eğer sağdaki taşa daha yakınsan, sağdaki taşın çevresinde yüz, yoksa soldaki taşın çevresinde yüz. Böylece hayatında düzen yeniden sağlanmış oldu.